Tekrar selamünaleyküm dostlar. Özgür Filistin'e ve mücahitlerine selam. Boykota devam. Boykot etmeye devam arkadaşlar. Biz almazsak ölmeyiz ama biz alınca onlar ölüyor maalesef. Allah yardımcılar olsun inşallah. Şimdi arkadaşlar dün akşam şöyle bir şey yaşadık. Arabanın harareti yükseldi. Arabanın harareti yükseldi. Ne oluyor falan demeye kalmadan hemen harareti kontrol altına almak için şu işlemleri yapıyoruz. Fanı en sıcak konumuna getiriyoruz. Sonra fanı sonuna kadar açıyoruz. Ve bu hararetin bir miktar düşmesini sağlayacaktır. Hemen kontrol altına bu şekilde alıyoruz. Hararet yükselip contayı tekrar yakmamak için bilginiz olsun. Bir de kendi tecrübe ve deneyimlerime dayanarak şunu söyleyeyim. Eğer yol müsait ise rampa aşağı giderken arabayı kompresörde indirirseniz onun da faydası oluyor, bilginiz olsun. Devam ediyoruz. Bir gün önce genleşme kabından suyun eksiğini tamamlamıştım. Şimdi ne yaptık? Arabanın harareti yükseldi. Hemen gittik fanı açtık. Fan çalışıyor. Kontrol ediyoruz. Nereyi kontrol ediyoruz? Şurada alt boru var. Bu borunun sıcak mı soğuk mu olduğunu şu davlumbazı kaldırınca tekrar göstereyim onu. Tam bunun altında. Eğer buradaki boru soğuksa ve buradaki şu boru sıcaksa termostatınız arızalanmış, açmıyor, geçmiş olsun. Onu değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi o boruyu göstermek için hava davlumbazını çıkarıyorum. Zaten ben de termostatı değiştireceğim. Umut Usta'dan aldık. Devam. Evet arkadaşlar, termostat zaten şurada. Şu. Evet, şöyle göstereyim. Şimdi şurada şu boruya, şu boruya baktığınız zaman, evet, şu borulara baktığınız zaman sıcak ama tam çıkışına bu borunun termostatın buradan çıkan boruya baktığınızda hava filtresinin altına elini soktunuz, şuraya geldiniz. Bu soğuksa termostat bozulmuş, açmamış demektir. Bilginiz olsun. Şuradan bakıyorsunuz. Şimdi bunu 3 tane alyanı var. Yanlış hatırlamıyorsam 5. Bir bakacağım. Bununla söküp değiştireceğiz. Evet. Şimdi şunu ve şunu gevşettik ve şunu gevşettik. Şu kabloların altında kalıyor. Şu karşısında zaten.